Bugün bir koç olarak sana şunu söylemek istiyorum. Bu hafta kendini çok yorulmuş, çok yıpranmış, artık yeni bir güne bile hazır hissetmiyor olabilirsin. Eğer böyle bir hafta geçirdiysen şunu hatırlamanı istiyorum. Her gün güneş yeniden doğuyor ve sen her gün yeniden yaşamaya başlıyorsun. O yüzden her gün senin için yeni bir fırsat, yeni bir kapı. Bir gün önce çok kötü bir gün geçirmiş olabilirsin. Bir gün önce belki hayatının bittiğini bile düşünüyor olabilirsin. Ama bugün yeni bir fırsat. Gün battığında ve gece yatağa girdiğinde o dertlerin seninle birlikte ertesi güne gelmesine izin verme. Artık yeni bir güne başladın. Elinde sınırsız kaynak var ve hepsini keşfetmek için enerjin var. Her güne yeniden ve sıfırdan başladığında önündeki fırsatları görebileceksin. Hayatın sana açtığı kapılardan geçebileceksin. Kendini keşfedeceksin ve her gün kendini ileriye taşıyabileceksin. O yüzden başına her ne gelirse gelsin, geçmişin karanlığında boğulmak yerine anka kuşu gibi enerjinle küllerinden yeniden doğarak başla.